Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, hadis dersimize devam ediyoruz. Babu Sıdk, Doğruluk Konusu babı. Riyazus'Salihin kitabımızda malum olduğu üzere önce ayetler veriliyor konuyla ilgili, sonra hadislere geçiyor. Burada da öyle yapmış. Sıdıkla ilgili, doğrulukla ilgili ayetleri vermiş. Kâle Teala, hangi? Tevbe suresinin 119. ayeti. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûnû ma'as-sâdıkîn. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru insanlarla birlikte olun. Doğrularla beraber olun. Yani doğrulukla ilgili. Ve kâle Teala, Allah Celle Celaluhu hangi sureymiş? Ahzab suresinin 35. ayetinde ne demiş? وَالصَّادِقِينَ وَالصَّادِقَاتِ, o doğru müminler ve doğru mümin bayanlar var ya, tabi bunun öncesi ve sonrası da var. Burada onları övgüyle söz etmiş Allah Celle Celaluhu. Ve kâle Teala, bir başka ayette Muhammed suresi 21. ayette doğrulukla ilgili فَلَوْ صَدَقُوا اللّٰهَ, onlar Allah'a karşı sadık olsalar, dürüst olsalardı لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ, onlar için daha hayırlı olurdu. Yani demek ki münafıklardan bahsediyor. Münafıklar Allah'a karşı dürüst davransalar, dürüst olsalardı onlar için daha hayırlı olurdu diyor Allah Celle Celaluhu. Evet, bu birkaç tane doğrulukla ilgili ayet verdikten sonra şimdi hadislere geçtik. Birinci hadis An İbni Mes'udin, birinci hadis yine İbni Mes'ud radıyallahu anhu, İbni Mes'ud radıyallahu teala anhu, Allah ondan razı olsun. An Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu diyor. İnne sıdka yehdi ilel bir. İnne sıdka, doğruluk, yehdi ilel bir, insanı iyiliğe götürür. Ve innel birre yehdi ilel cenne. İyilik ise insanı cennete götürür. Yani doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de insanı cennete götürür. Ve inner racule la yasduku hatta yuktebe indallahi sıddıkan. Kişi doğru söyler ta ki Allah katında doğrulardan yazılır. Yani kişi doğru söyler, söyler, söyler ta ki Allah katında bu kişi sıddıklardandır, doğrulardandır diye kayıt altına alınır. Bunun tam tersi ise ve innel kezibe yehdi ilel fucur. Yalan ise kişiyi günahlara sürükler, sevk eder. Ve innel fucura yehdi ilen nar. Kötülükler ise, günah ise insanı cehenneme götürür. Ve innel racule leyekzibe. Kişi yalan söyler, yalan söylemeye devam eder. Hatta yuktebe indallahi kezzebe. Allah katında yalancılardan yazılana kadar. Yani yukarının tam tersi. Kişi doğru söylerse doğruluk onu iyiliğe, iyilik onu cennete götürür. İyi, doğru sözlü olanlar doğru söylerler ta ki Allah katında doğrulardan yazılana kadar. Kötü söz insanı, yalan söz insanı kötülüğe, kötülük ise insanı cehenneme götürür. Kişi kötülük yapar ta ki Allah katında kötülerden yazılana kadar. Rabbim bizi iyilerden, doğrulardan eylesin inşallah. Evet, ikinci sıdıkla ilgili, yani doğrulukla ilgili ikinci hadisimiz An Ebi Muhammed el-Hasan İbni Ali. Bu Muhammed'in babası. Ebi Muhammed, Muhammed'in babası kimmiş? Hazreti Hasan İbni Ali İbni Ebi Talib. Hazreti Ali, Ebu Talib'in oğlu Hazreti Ali. Yani Peygamber Efendimizin gülü dediğimiz, Peygamberimiz öyle ifade ediyor Hazreti Hasan ve Hüseyin. Bunlar benim cennet çiçeklerimdir, onları koklarım diyor. Reyhanlarımdır diyor. Peygamber Efendimizin gülünün çocuğu oğlu yani. Ebu Muhammed. Hazreti Hasan anlatıyor. Allah ondan ve babası Hazreti Ali'den razı olsun. Kâle hafiztu min Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Peygamber Efendimiz'den ezberledim. Neyi ezberledim? Da' me yeribuke ila me la yeribuke. Da' terk et. Me yeribuke. Seni şüpheye düşüren şeyi terk et. Yani şüphelendiğin şeyi bırak. İla me la yeribuke. Seni şüphelendirmeyen şeye bak. Yani şüpheli şeyden uzak dur diyor. Şüpheli olan şeyden uzak dur. Şüphe olmayan, yakin olan bildiğin şeylere bak diyor. Fe inne sıdka, doğruluk tuma'ninetun. Doğruluk tuma'ninedir. Tuma'nine nedir? İç huzurdur. Mutluluktur. Yani kısacası böyle çevirebiliriz. Doğruluk mutluluktur. İnsan doğru söyleyince gönlüne bir huzur gelir değil mi? Mutluluk gelir. Vel kezibe ribetun. Kezip, yalan ise ribe, şek ve şüphedir. Yani kişi böyle tereddüt yaşar, böyle şüphelenir, tereddüt eder. Kısacası doğruluk, mutluluk, yalan ise huzursuzluktur diye biliriz. Ravahu Tirmizi, bu hadis Tirmizi'de rivayet edilmiştir ve Tirmizi bu hadisin sahih olduğunu söylemiştir. Evet, şurada genelde böyle şeyler oluyor. Bunlar hadis değildir. Hadisteki geçen terimleri açıkladığı için bazen okuyorum, bazen okumuyorum. Uzun olduğu zaman genelde hadis uzamasın diye uzatmıyorum. Burada da la me yeribüke ile me le yeribük kelimesini açıklamış. Yeribüke huve bi fethil ya ve dammiha, yani bu yeribükenin okunuşu ya fethalı ve ba dammeli olur diyor. Manası şudur. Ütrükme şekekte fi hillihi. Helalından şüphe, helal olup olmadığında şüphe ettiğin şeyi terk et diyor. Yani bu şey acaba helal mıdır, haram mıdır dediğin şeyi terk et. Ve'dil ila ma la yuşkikke fihi, şüphelenmediğin şeye yönel diyor. Yani yukarıda vermiş olduğumuz manayı burada açıklamış.
Evet, sadakatla ilgili üçüncü hadisimiz ise an Ebi Süfyan, bu bizim bildiğimiz Ebu Süfyan, sonra Müslüman olan Ebu Süfyan, yani Hazreti Hind. Tabi Hazreti Hind diyorum çünkü sonradan sahabi oldu. İlk başta Hazreti Hamza'yı şehit ettiriyor değil mi babasının öcünü almak için? İşte bu Hazreti Hind sonra Müslüman oluyor. Yani sahabi oluyor. Onun tozunun toprağı olamayız biz. İşte eşi de aynı şekilde Ebu Süfyan da daha sonra Müslüman oluyor. İşte bu Ebu Süfyan'dan bahsediyoruz. Hazreti Hind'in eşi olan Ebu Süfyan. Bu Ebu Süfyan'ın lakabını da vermiş. Sahr bin Harb. Bu Ebu Süfyan Sahr bin Harb'tı. Lakab olarak radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun. Kendisi anlatıyor. Ebu Süfyan anlatıyor. Fi hadisi tavil fi kıssati Hirakl. Hirakl hadisinde, Hirakl'ın uzun bir hadisinde Ebu Süfyan anlatıyor. Kale, Ebu Süfyan diyor ki, Kale Hirakl. Hirakl dedi ki, فَمَاذَا يَأْمُرُكُمْ? Hazreti Muhammed size neyi emreder? Şimdi burası hadis kesik olduğu için burasından anlaşılmıyor. Hadis uzun bir hadistir. Ebu Süfyan henüz Müslüman olmadan önce Bizans'a gidiyor. O Bizans topraklarında ticaret için gidiyorlar. Ebu Süfyan diyor ki Peygamber Efendimiz Hirakl ve ondan başka mesela Pars İmparatorluğu'na, o zaman yaşayan bütün krallara Peygamberimiz davet mektupları yolluyor. İslam'a davet mektupları yolluyor. Bu Hirakl'ın eline de davet mektubu girince Hazreti Peygamber'i sormak istiyor. Orada Bizans'ta diyor ki haber yolluyor. Diyor ki gidin bakın Kureyş'te kimi bulursanız alın getirin benim yanıma diyor. Bizans'taki askerler toplanıyorlar. İşte çağrı yapıyorlar, duyurular yapıyorlar. Ebu Süfyan oradaymış. Ebu Süfyan Kureyş'te. Onu alıp getiriyorlar Hirakl'ın yanına. İşte burada Hirakl buna bu Bizans İmparatoru şeye sorular soruyor. Ebu Süfyan'a sorular soruyor. Diyor ki فَمَاذَا يَأْمُرُكُمْ? Hazreti Muhammed size neyi emrediyor? Ne diyor size yani? Yani Muhammed yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz'e kastederek diyor ki o size neyi emrediyor? Kâle Ebu Süfyan. Ebu Süfyan da tabii henüz bakın Müslüman olmadan bile yani Peygamber Efendimizin düşmanı, azılı düşmanı olmasına rağmen kultu yakulu. Ben de dedim diyor ki, dedim ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ubudullah vahdehu. Tek Allah'a ibadet edin. Tek olan Allah'a ibadet edin. La tuşriku bihi şey'an. Ona hiçbir şey ortak koşmayın diyor. Vetruku ma yekulu abâekum. Babalarınızın söylediği o putlara tapma işini bırakın diyor. Ve ya'muruna bis salati, bize namaz kılmakla bize emrediyor. Ve sıdkı, doğruluk. Bakın bizim konumuz burası. Doğruluğu emrediyor. Kendisi zaten el emin as-sıddıktır yani. O dost doğru emin peygamberdir. Vel ifafi, bize iffetli olmayı emrediyor. Vasileti, akrabalarımızı görüp kuşatmayı, görüp ziyaret etmeyi, yani sıla-i rahmi bize emrediyor dedim diyor. Yani burada da Peygamber Efendimizin sadakati emrettiğini görüyoruz. Muttefakun aleyh. Gerçekten güzel bir hadis. Peygamber Efendimiz öyle bir peygamber, öyle bir dürüst ki henüz Müslüman olmamış düşmanlarına dahi hakikati söyletiyor. İşte böyle olmak lazım. Yani Müslümanın bu şekilde olması gerekiyor gerçekten. Evet, sadakatla ilgili dördüncü hadisimiz an Ebi Sabit ve kile Ebi Said. Yani burada ihtilaf edilmiş. Şimdi bu Ebu Sabit midir, yoksa Ebi Said midir, yoksa Ebi Velid midir? Bir kile göre Ebi Velid, ihtilaf edilmiş. Tam hangisi olduğunda şüpheye düşmüşler. Sehl İbni Huneyf, bu Ebi Sabit kimdir? Lakabı Sehl bin Ebi Huneyf'tir. Ve huve Bedriyun. Bu da Ebu Sabit Sehl bin Huneyf Bedri'dir. Yani Bedir Savaşı'na katılanlardandır. Biliyoruz ki Bedir Savaşı'na katılanlar övgüyle söz edilmiş onlardan. Kur'an-ı Kerim'de de Bedir'e katılanlara övgü vardır. Ve birçok hadiste de Bedir katılan ashabı ayrı bir önem verilmiştir. Yani Bedir'e katılan ashablara Bedri deniliyor. Bedir'e katılan ashab. Az bir sayıda 313 kişilerdi. Orada Kureyş kervanını, oradan gelen askerleri perişan ediyorlar, müşrikleri. Bu İslam'ın ilk savaşı sayıldığı ve Peygamber Efendimizle ilk savaşan sahabe olduğu için bunların İslam tarihinde ve İslam dininde ayrı bir yeri vardır. Onun için bu da Bedri'dir diyor. Yani Bedir'e katılanlardandır. Radıyallahu anhu. Bu Ebi Sabit'ten Allah razı olsun. Ebi Sabit diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz kal dedi ki, Peygamber Efendimiz dedi ki men se'alallah Teala şehadete, Allah'tan şehadeti bir sıdkın, nasıl söyleyelim? Allah'tan şehadeti doğru bir şekilde, yani candan isterse, tam oldu şimdi. Allah'tan böyle şehit olmayı candan isterse, kim Allah'tan şehit olmayı candan isterse, yani ya Rabbi beni şehit et diye candan böyle arzularsa, bellagahullahu bellagahu menazile şühede, Allah onu şehitler mertebesine yükseltir. Yani candan böyle gönülden şehit olmak isteyen, arzulayan kişiyi Allah onu şehitler mertebesine yüceltir. Ve in mâte ale firâşihi, evinde yatağında ölse de. Yani sadakatın, doğruluğun, candan istemenin faydasını burada görüyoruz. Yani insan böyle şehit olmayı da arzulaması gerekiyor demek ki.
Evet, sadakatla ilgili, sıdıkla ilgili efendime söyleyeyim 5. hadis. En Ebi Hureyre'te, Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis. Radıyallahu anh, Allah Ebu Hureyre'den razı olsun. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaza nebiyyun minel enbiya. Peygamberlerden bir peygamber gazveye çıktı, savaşa çıktı. Salavatullahi Teala ve selamuhu aleyhim. Allah'ın salatı, selamı o Allah'ın peygamberlerin üzerine olsun. Fekale li kavmihi, bu gazveye çıkan peygamber kendi toplumuna, kendi kavmine, askerlerine dedi ki La yetba'anni raculun meleke bud'a mra'etin. Benim peşimden gelmesin, yani gazveye gelmesin. Kim? Yeni evlenmiş kişi. Daha yeni evlenmiş. Ve huve yuridu en yebni biha ve lemme yebni biha. Yani henüz eşiyle beraber olmamış, yeni evlenmiş, henüz daha eşiyle beraber olmuş ve olmayı isteyen kişi, yani beraber olmayı isteyen kişi benimle gazveye, savaşa gelmesin. Ve la ahadun bena buyutan lem yerfa' sukufaha. Evini yapıp henüz tavanını bitirmemiş kişi ya da ev inşaatıyla meşgul olan kişi, daha henüz evinin inşaatını tamamlamayan kişi de bana tabi olmasın, peşimden gelmesin benimle gazveye. Ve daha kim gelmesin? Ve la ahadun iştara ganemen ev hulafatin ev halifatin ve huve yantaziru evladaha. Koyun satın alan, koyunlar satın alan ya da hamile develer satın alıp da o koyunların doğumunu, evlat yani çocuk doğurmasını, yavrulamasını bekleyen kişi de benimle beraber gelmesin. Yani benimle gelecek olan dost doğru savaş için gelsin. Aklı arkada kalıp samimi olamayacak kişi benimle gelmesin. Burada da sıdkı, doğruluğu görüyoruz değil mi? Fegaza fedena minel karyeti salatel asri. Gazveye çıktılar. İkindi vakti memlekete yaklaştılar. Gidecekleri köye yaklaştılar. Ev kariben min zalike yaklaştılar ya da oraya yakın oldular diyor. Fekale lişşemsi, güneşe dedi ki bu peygamber, Allah'ın peygamberlerinden bir peygamber demiştik ya girişte. Bu peygamber dedi ki inneki me'muratun. Ey güneş, sen Allah tarafından memursun.
Ve ene me'murum. Ben de memurum Allah tarafından. Sen güneş olarak kendi yörüngen için akmakla emrolunursun. Ben de peygamberlik vazifesini yerine getirmekle me'murum. Burada şu anda savaşmakla me'murum. Allah'ım mehbisha aleyna. Allah'ım bu güneşi şu anda bir durdur. Bizim işimiz var burada. Bunu durdur anlamında Allah'a dua ediyor. Fehubiset, güneş orada hapsedildi, tutuldu, alıkondu. Hatta fetahallahu aleyhi, o peygamber fetih ona nasip olana kadar, yani savaştı, düşmanla galip gelene kadar savaştı. Fecema'al ganaime fecaet ya'nin naru. Ganimetleri topladı. Bu peygamber ganimetleri topladı. Bir meydana bıraktı. Fecaetin nar, ateş geldi. Litekulehe, onu yemesi için. Eskiden ganimetleri ateş yerdi. Şimdi onu söylüyor zaten. Felem tat'amhe. Felem tat'amhe. Ateş geldi ancak onu yemedi. Geri gitti. Normalde yemesi gerekiyordu. Fekale inne fikumul gulul. İnne fikum gululen. Sizde aldatma vardır. Yani sizin aranızda bir kişi ganimetten aşırdı. Birileri ganimetten mal çaldı. Fel yubayi'ni min kulli kabiletin raculun. Her kabileden bir adam benimle mübayaa yapsın. Gelsin benimle el sıkışsın. Her kabileden bir adam. Felazikat yede raculin biyedihi. Onlarla musafaha yaparken, el sıkışırken bir adamın elini bu peygamberin eline yapışıyor. Peygamberin eline yapışıyor. Fekale fikumul gulul. Evet, aldatma sizdedir. Yani ganimetten aşıran kişiler sizdedir. Tamam mı? Fel tubayi'ni kabiletuke. Senin kabilen gelsin benimle mübayaa yapsın, el sıkışsın. Felazikat yedu raculeyni ev selâseti biyedihi. Ev raculeyni ev selâsetin. Yani iki ya da üç kişinin eli bu peygamberin eline yapıştı. Fekale fikumul gulul. Siz aşırdınız. Fecâ'u bi ru'usi fecâ'u bi ra'si misli ra'si bakaratin mine'z-zehebi. Allahu Ekber. Bir inek başı kadar, bir inek başı kadar kocaman bir altın getirdiler. Demek ki böyle bir inek başı kadar kocaman bir altın aşırmışlar ganimetten. فَوَضَعَهَا, o peygamber aldı o altını o ganimetin içine koydu. فَجَاءَتِ النَّارُ, ateş geldi. فَاَكَلَتْهَا, onu yedi. Yuttu. Hani şeyden de bahseder ya Kur'an-ı Kerim'de Habil ve Kabil'den bahseder. Onlar da şey yapıyorlar. فَقَرَّبَ قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمْ وَلَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ diye geçiyor Kur'an'da. Onlar kurban sunuyorlar. Hazreti Kabil'inkine ateş gelip, Hazreti Habil'inkine ateş gelip yiyor ama Kabil'inkini yemiyor. Orada da aynı bu şey var. Burada da şimdi söyleyecek. Burada daha önceki ümmetlere ganimetler helal değildi. Yani onlar savaşırlardı, ganimetlere dokunmazlardı. Ateş gelir onu yerdi. Ancak şimdi bunu söyleyecek. فَلَمْ تَحِلُّ الْغَنَائِمُ فَلَمْ تَحِلَّ الْغَنَائِمُ لِأَحَدٍ قَبْلَنَا. Kim anlatıyordu? Ebu Hureyre anlatıyor. Bizden öncekilerin hiç kimsesine ganimet helal değildi. Sümme daha sonra ahallallahu lenel ganaime. Allah bize ganimetleri helal kıldı. Lemme ra'a da'fena ve aczena fe ahallaha lena. Allah bizim zaafımızı, aczimizi görünce ganimetleri bizim için helal kıldı diyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Müttefakun aleyh. Bu hadiste müttefakun aleyhtir. Evet, el-halifat kelimeler geçmişti. Yukarıda halifat kelimesini söylüyor. Cem'u halifetin ve nakatul hamile. Halifenin çoğuludur. Hamile deve demek. Hamile deve demiştik yukarıda zaten. Evet, 59. hadis ve aynı zamanda sıdıkla ilgili 6. hadis. An Ebi Halid'in Hakim İbni Hazim. Ebi Halid'den Ebi Halid rivayet ediyor. Bu Ebi Halid kimdir? Hakim bin Hizam. Hakim bin Hizam radıyallahu anhu. Allah bu Hakim bin Hizam'dan razı olsun. Kala kala Resulullah, Peygamber Efendimiz buyurdu ki el beyyi'ani bil hiyari. İki satıcı muhayyerdir. İsterse alır, isterse almaz. Satıcı da isterse satar, isterse satmaz. Muhayyerdirler. Mâ lem yeteferraka, ayrılmayana kadar ikisi de nedir? Özgürdürler. Ayrılana kadar isterse alır, isterse almaz. Fe in sadaka ve beyyana, eğer alıcı ve satıcı doğru olup, dürüst olup beyan ederlerse burike lehuma fi bey'ihime. Allah onların satışlarına bereket koyar. Ve in keteme ve kezebe, eğer ayıpları gizler, yalan söylerlerse, mesela araç bugün özellikle oto aracında alışverişinde, gerçi artık ekspertizleri arabaları götürüp ne var ne yok ortaya çıkıyor da, boyalı olduğu halde vallahi billahi bu boyasızdır derse, ev mesela alacağı zaman evi olmadığı gibi vallahi billahi şöyle değil böyledir, şöyle şöyle şöyledir deyip yalan söylerse muhikat bereketu bey'ihime, bunların bereketi, satışlarının bereketi kaybolur. Yani kısacası doğru dürüst olurlarsa, samimi olurlarsa Allah onlara bereket koyar. Ayıplarını, kusurlarını gizleyip yalan söylerlerse de bereketleri kaçar diyor. Muttefakun aleyhi bu hadisi şerif. Bu hadiste üzerine ittifak edilmiş en sağlam hadislerdendir. Evet, babul murakabeti. Bu konuyu da burada bitirelim. Burada da kapatıyorum. Bir daha bir oturum açalım. Öyle bab bab gidelim inşallah. Maksat bu kayıtlarımız böyle başlıklı, düzenli olsun diye.